Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada yaptığım tüm bakımlar, tüm işlemler ücretsizdir. Anne adı, gün, ay, yıl, doğum tarihi, kendi gerçek ismini yazan bütün arkadaşlara önce yıldızname bakıyorum arkadaşlar. Ondan sonra ihtiyacı olana geri dönüyorum. Ebced'de bakıyorum. Gerçekten işlem yapılması gereken arkadaşlar varsa onlara diyorum ki nokta dahi bir mesaj at. Geri dönüyorum. WhatsApp numaramı veriyorum. Bütün işlemleri ücretsiz arkadaşlar. Tamamıyla ücretsiz yapıyoruz. Allah rızası için, Allah razı olsun deyin yeter. Göndereceğim muskalar, koruyucular, tılsımlar hepsi ücretsizdir. Gereken işlemleri burada birebir WhatsApp'tan yüz yüze yapıyoruz. Bütün malzemeleri kendiniz alıyorsunuz arkadaşlar. Bir malzeme alması falan gerekiyorsa diyorum ki şunu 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 alın. Mesela kurşun dökülecek, kurşun alın. Beraber burada birebir yapıyoruz işlemleri. Ben duaları okuyorum zaten. Ben zaten orada olmuş oluyorum. Sizden tek istediğim gün, ay, yıl, doğum tarihi, anne ismi ve kendi isminizi doğru olarak yazmanız. Ben herkese dönüş yapıyorum arkadaşlar. Ee, sizden bilgilerinizi ekranda yazmanızı istemiyorum. Mesaj olarak atmanızı istiyorum. Profile giriyorsunuz, mesajlar bölümüne mesaj yazıyorsunuz oradan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.